Arkadaşlar bugün saat 12'den itibaren Manavgat'ta yangın çıktı. Yangın canlı yayın çıkmış. Bakın alev alev yanıyor. Bakın arkadaşlar, bugün ta 4 saat önce. Arkadaşlar, Allah korusun itfaiyecilerimize bir şey olmasın. Yangınımız hemen bitsin. Şimdi bir tane kısa bir videoya gireceğim. Canlı yayın özel.
Şu an kameraman arkadaşım Sait Ersan ekranlara getiriyor. Tabii çok riskli bir noktadayız şu anda. Yangının çıktığı yerde çok riskli çünkü iki tane akaryakıt istasyonu vardı burada. İşte itfaiye ekipleri gelene kadar buradaki vatandaşlar, hatta yoldan geçen vatandaşlar dahi yangına itfaiye ekipleri gelene kadar kendi imkanlarıyla müdahale etmeye çalıştı. Yangını var. İtfaiye ekipleri oradan ek olarak buraya geldiler. Şu anda yangının çıktığı yer hemen
Arkadaşlar, bu durumda yarın eğer alev sönmezse video çekemeyeceğim. Cehennemlik bir şey ya. Arkadaşlar, bir ne olur ya. Orada herkes uğraşıyor, biz burada can video çekiyoruz. Acaba ne olur? Orman yangını. Dur. Arkadaşlar. Canlı. Canlı yayın. Ya yürüyün oyun. Canlı yayın Manavgat derim arkadaşlar. Arkadaşlar, nasıl bir şey bu? Arkadaşlar, bakın bana böyle böyle çekmiş.
Baksanıza nasıl yanıyor. Arkada az önce teyzemlerle konuştum. Onların evi site olarak. Oradan yoldan geçerken canlı görüyorlar. Bir de çam ağaçlarının kozalakları yüzünden %255 mi?
İçeri girdiğimizde kimse kimseyi tanımıyordu ama
%100 üstünden 70 onlar yüzünden yangının zorlaşması. Buradan bir sürü şeyler geçiyor. İtfaiyeler, yangın söndürücüler. Arkadaşlar çok kötü bir şey, çok kötü bir şey. Arkadaşlar bir de videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar dua edin, şehrimiz büyümesin yangınlar. Allah'ım, teyzemler buraya gelirken polisler sus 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 şey yaparken izlemiş. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Dua edin. Bir şey olmasın. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şu an ben de çok üzgünüm. Babamın çalıştığı otel. Annemin çalıştığı otel. İkisi de riskte. Kapatıyorum arkadaşlar. Dua edin yangın büyümesin. Görüşürüz.